Kürşat abim. <laughs> Aleykümselam. Hayırlı bayramlar efendim. Azra ablam hoş geldin, sefa geldin. Hayırlı bayramlar ablam. Kahvaltıdan ben de yeni kalktım. Afiyet şeker olsun Kürşat abim. Allah razı olsun. Azra ablam Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Senin de bayramın mübarek olsun. Yağmur ablam hoş geldin, sefa geldin. Bayram mübarek olsun. Hayırlı bayramlar efendim. <laughs> Daha ben de bayram gezmeye çıkacağım. Anneme, abilerime. Vallahi. Oy, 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 oy. Oy.
Gittim o yollar senin. Yürü gitme kölen olayım. Eğer beni sorarsan sokaklarda kalayım. Furkan abim hoş geldin, sefa geldin. Günaydınlar efendim, hayırlı bayramlar dilerim efendim. Diloş ablam hoş geldin, sefa geldin. Hayırlı bayramlar, bayramınız mübarek olsun inşallah. Efendim bayramlar nasıl geçiyor bayramlar? Do- doğru diyorsun Onur abim, doğru diyorsun. İ- isim değişince evet tanıyamadık. Doğru diyorsun, biz de tanıyamadık. Ha, şu anda tanıyoruz. Onur abim hoş geldin, sefa geldin. Bayramın mu- mübarek olsun abim. Hayırlı günler efendim.
Aynen Onur abim, İzmir sıcak. İzmir gerçekten çok sıcak oluyor. Alperen abim, bayram mübarek olsun, hoş geldin. Sefa geldin abim. Alperen abim nasılsın, iyi misin? Onur abi İzmir'in neresindesin? Semt olarak neresi? Yok o şey Onur abim, benim yetişme tarzım öyle. Ben e, cezaevine girmeden önce eğitmendim. Ondan dolayı yani yetişme tarzım öyle. Abim ablam benimki. Başka yok. Onur abim yaş bu arada kırk dört. Garip gel. Garip. Şşt, pişt, pişt. Gel buraya gel. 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 Oraya niye saklanıyorsun? Gel buraya gel. Gel. Gel bakayım gel. kırk dört Onur abim kırk dört. Ha, Alperen abim yazdı. Teşekkür ederim Alperen abi.
Rabbim sağlık, huzur, sağlıklı ömürler versin inşallah. Babanıza da. Bu arada. Rabbim sağlık, sıhhat versin inşallah. <laughs> Onur abim İzmir'in neresinden? Onur abi eee, bir stereo videoma yorum at da ben oradan sana bir altı abonelik vereyim. Yalnız eee, saat iki buçuk üç arasında vereyim abonelikleri. Şu anda veremem.
Sen Stro videoya bir e, yorum atıyor. Ayrıca burada e, kim var? Furkan abim var. Furkan abim de e, isterse o da yorum atsın. Ona da abonelik vereyim. Benim altı tane abonelik var. Hatta ve hatta sekiz. sekiz abonelik var benim.
Evin kapısına.
Tamam. sekiz abonelik var. Ee, sen şey yap, yorum geçiver de ben oradan saat iki buçuk üç arasında canlı yayın açacağım. O zaman şey yaparım. Aboneliklerimi gerçekleştiririm. Fadile ablam buradaysan hayırlı bayramlar dilerim. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kapa diyorum. Hayırlı bayramlarınız olsun inşallah. Tekrardan görüşmek dileğiyle saat iki buçuk üç arasında.